Merhaba arkadaşlar. Birçok arkadaşımız bilim kurulu toplantısının ardından okullar ile alakalı bir karar verilmesi, okullar ile alakalı bir açıklama yapılması bekliyordu. Biz de sizlere bu videoda bu konuyla alakalı bir açıklama yapıldı mı yapılmadı mı birazdan aktaracağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle şunu belirtelim ki bilim kurulu toplantısında okullar ile alakalı bir açıklama gelmedi. Beklediğimiz gibi, çünkü şu ana kadar yapılan bilim kurulu toplantılarında okullar ile alakalı bir karar açıklanmamıştı. Zaten biz de sizlere söylüyorduk bunu. Bilim kurulu toplantısında okullar ile alakalı bir açıklama yapılmaz. Bunun net kararı, net açıklaması tam anlamıyla kabine toplantısında olacaktır dedim ve böyle de oldu. Zaten bilim kurulu toplantısında okullar ile alakalı bir açıklama gelmedi. Tam anlamıyla yarın olacak kabine toplantısına böyle bir açıklama yapılması bekleniyor. Okullar ile alakalı bir açıklama yapılması bekleniyor. Ve bunların arasında da okulların tamamen kapatılması söz konusu veya Ramazan ayı boyunca kapalı tutulması da söz konusu. Tabii ki bununla alakalı net kararı yarın kabine toplantısında Cumhurbaşkanı Erdoğan verecektir. Peki okulların kapanma ihtimali var mı? Tabii ki var. Okullar kesinlikle kesin %100 açık kalacak diyemeyiz veya %100 kapanacaktı diyemeyiz. Ama şunu da belirtmemiz gerekiyor ki okulların kapanma ihtimali var arkadaşlar. Ama tabii ki ne kadar kapalı kalır veya ne kadar uzun bir süre kapalı kalır, tamamen mi kapanır bunu bilmiyoruz. Bunun net kararı yarın çıkacak ama dediğimiz gibi kapanma ihtimali var. Biz de sizleri kabine toplantısı bittiği anda bilgilendireceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri tüm son dakika gelişmelerden haberdar edeceğiz. İkinci sınavlarla alakalı da ayrı bir video yapıyoruz zaten biliyorsunuz ki. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.